Herkese selam. Günaydınlar.
Günaydın.
Ne haber Ege'cim, ne yapıyorsun?
Hiç ne yapayım valla, mutluyum, yola çıktık.
Evet, Ege ile şimdi yola çıktık. Nereye gidiyoruz? Yalova'ya doğru gidiyoruz. Bugünkü yolculuğumuzun amacı Yalova Spor Kulübü'nün Merkez Efendi ile olan basketbol maçını izlemeye. Yerinde izleyeceğiz. Olay yerinde takip edeceğiz konuları. Yalova Spor Kulübü'ne çok uzun yıllardır sempatim var. Medya tarafında Mustafa arkadaşımız var. Çok sevdiğim bir kardeşim. Hem onu göreceğiz bugün bir aksilik olmazsa. Takımda genç oyunculardan Mertcan kardeşimiz var. Ege ile birlikte birazcık zaman geçirecek. Ona abilik yapacak. Bakalım nasıl bir gün bizi bekliyor. Baba oğul biraz erken çıktık yola. Biraz Yalova'yı keşfedeceğiz. Gezeceğiz oraları. Sohbetimiz, muhabbetimiz devam ettikten sonra akşam maç, sonra final. Seyirde kalın.
Bugün hava gerçekten güzel. Tam da istediğim gibi.
Aynen.
Dışarıda tam gezilmelik.
Tırların arasına doğru park edelim bakalım, yer ayarlayalım. Ege, nasıl geçiyor yolculuk?
Allah çok güzel geçiyor.
Güzel değil mi?
Az kaldı, karşıya varıyoruz.
Evet. Gördüğünüz üzere geldik sayılır. Evet, şimdi Eskihisar'dan Topçulara geldik. Egeciğim, yoldayız.
Evet.
Yalova il sınırlarına gelmiş bulunmaktayız. Çok rahat geldik buraya. Normalde 20 dakikalık bir yolumuz var. Ama biz birazcık Ege ile gezeceğiz. Biraz keşfedelim bakalım buraları. Doğru mudur?
Evet. Ve burayı keşfetmekten zevk alıyorum.
İyi hadi bakalım.
İlk defa geldim. Merak da ediyorum.
İyi hadi bakalım. O zaman devam.
Egeciğim, Yalova için ilk izlenimin ne? Ne düşünüyorsun?
Vallahi evler çok güzel.
Alçak, yüksek binalar yok.
Tek binalı, iki binalı.
İki katlı. Tek katlı.
Ay tek kat işte, iki binalı, iki kat.
Tek binalı iki. <laughs>
Yanlış söyledim.
Olsun.
Ama evler çok güzel.
Evler güzel.
İstanbul gibi yollarda böyle daracık bir şey değil.
Aynen öyle.
Gep geniş, rahat, ferah.
Kuş sesleri. Bence gayet güzel.
İstanbul'da aldığım oksijenin çarpı iki katını alıyorum.
Aynen. Artık İstanbul'da neredeyse oksijen alamıyoruz. Doğru mu?
Böyle her yerde fabrika, büyük ev, bina.
Arabalar, egzoz.
İnsanların sigara dumanları.
Aynen öyle. Evet, şu anda Yalova Adalet Sarayı'nın oradan böyle gidiyoruz. Nereye gidiyoruz Ege? Bir fikrin var mı?
Sahile gidiyoruz.
Evet, Yalova'da yürüyen köşk. Geldik. Ege bak, oradan devam etseymişiz geliyormuşuz buraya.
Evet, buradan devam etseymişiz. Güzelmiş. Aslında bir 500 metre yürüyebilirdik.
Olsun, arabayla geldik. Ege'nin boyu mu uzadı diyecektim. Diyemedim. Evet, şu anda engelleri aştık ve Yalova'nın sahilinde yürüyen köşke geldik. Nasıl buldun Ege burayı? Bir tarafımız deniz, bir tarafımız yemyeşil ağaçlar.
Vallahi her yer güzel.
Ben bayıldım.
Bir tarafımız deniz, sahil. Diğer taraflarda full ağaç. Yepyeşil.
Yepyeşil. <laughs>
Şurası sonbahar gibi. Ağaçlar tükenmiş. Solda bütün ağaçlar yemyeşil. Sağda ise masmavi bir deniz.
Kuşların sesine ne diyorsun?
Kuşların sesi. Vallahi ben beğendim burayı. Çok sakin. Kuşlar cik cik ötüyor.
Evet, yürüyen köşke geldik. Çok güzel değil mi Ege?
Evet. Acaba neyden esinlenerek yapmışlar?
Bak burası çok güzel bahçesi olan bir yer. Devasa bir ağaç var bak önünde Ege.
Aa, çınar ağacı gibi.
Deniz kenarında. Çok güzel ya. Böyle bir evin olacak bak denizin dibinde. Mis.
Şuralar kırılmış ama olsun. Ben yapardım. Çok güzel.
Buranın hikayesi güzel Ege. Egeciğim, şu anda Yalova'nın merkezindeyiz. Bahçeli Evler Mahallesi. Sence Bahçeli Evler deyince aklına ilk ne geliyor?
Bahçeli evler deyince aklıma bahçesi...
Ben de direkt Ordu geliyor. Ordu'daki evi de Bahçeli Evler Mahallesi'nde ya. Genellikle dikkat et, Bahçeli Evler Mahallesi olarak geçen her yer güzel oluyor. Burası da çok güzel bir yer.
Evet, Ordu'da da bahçeli evler vardı. Orası da çok güzel.
Aynen öyle.
Ama benim bahçeli evler deyince aklıma gelen şey böyle bahçesi kocaman olan, havuzlu, güzel bir ev.
Hem aynen. Hem denize de çok yakın burası. Bak şöyle gösterelim. Buradan denize gidiliyor. Buradan stada gidiliyor.
Merkezi.
Burası da çarşıya doğru gidilen yer. Ege, ne yapıyorsun?
Efendim, iyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi valla. Mustafa abinle tanıştın.
Evet, çok güzel kalpli bir insan.
Sevdin mi? Çok güzel bir insan değil mi? İşte ben her zaman diyorum, hayatına ne olursa olsun güzel insanları biriktirmen lazım. Çünkü dostluklar gerçekten kolay kurulmuyor. İyi dostluk kurduğun zaman da onu asla kaybetmemen lazım. Her zaman birinin seni aramasını değil, senin de arada sırada araman gerekir. Dostluk böyle bir şey çünkü. Mustafa abinin aynı zamanda Yalova Spor Kulübü'nün de medyasında fotoğraf falan da çekiyor.
Ha.
Tabii. Çok güzel fotoğraflar çekiyor. Ben sana gösteririm onları. Birazdan Mertcan abin de gelecek. O da çok tatlı bir çocuk. Göreceksin. O da basketçi.
Tamam.
Tamam. Ya hadi bakalım. İlk yorumun ne?
İlk yorumum, buralar çok güzel.
Bayağı güzel. Bak burası yıkılacak. Buraya nasıl bir şey yapacaklar acaba?
Bence yine güzel bir ev yapacaklar.
Aynen öyle.
Yalova'ya gelmenizi tavsiye ederim. Atatürk'ün olduğu yeri gördük, gezdik. Sahillere gittik. Çok
Evet, burası gerçekten çok güzel.
çok güzel yerler gördük. Patilere bak.
Çok güzeller değil mi?
Evet. Şöyle 3 tane parmağı var. Pati.
Evet, şu anda merkezdeki sahil tarafına indik. Çok güzel bir çarşı var burada. PTT'nin olduğu yer. Köprü. Görmedim, duymadım, bilmiyorum diye. Bak Kız Kulesi'ni görüyor musun?
Kız Kulesi. Ha, küçük Kız Kulesi. İlk önce Atatürk'ün
Köşküne gittik.
köşküne gittik.
Yürüyen köşküne. Sonra sahilde gezdik.
Sonra sahilde gezdik.
Şimdi çarşıya geldik. Çarşıdaki en kalabalık noktalardan birine geldik. Mini Kız Kulesi gördük.
Burada küçük, evet.
Değil mi?
Bir de köprüyü yapmaya çalışmışlar. Mini köprü. Çok güzel her yer.
Aynen. Yazın burada çok keyifli olur bence. Ama şu anda da çok keyifli.
Aslında yazın burada çok güzel bir tatil yapılabilir.
Swan Park. Evet, şimdi 17 Ağustos 1999'da yaşadığımız büyük depremin anıtı olarak Yalova'da böyle bir yer yapmışlar. Tüm vatandaşların isimleri yazıyor.
Köpeğin uyuması.
Aa, çok tatlı.
Köpeğin uyuması. <laughs> Tam sağda var. İki tane yarı saha yapmışlar. Geniş bayağı.
2 ve 2 1'e 1 atılsın diye.
Hı hı. Genel olarak Yalova'yı nasıl buldun?
Çok güzel.
Değil mi? Sakin.
Evet.
Genel hatlarıyla sakin. Güzel bir yer. Yalova'nın akşamına doğru geldik. Maç saati yaklaşıyor. Şimdi sahilde turlamaya devam ediyoruz. Gerçekten ben buraya bayıldım. Sanırım İstanbul'un havası, kasvetliliği, yoruculuğu, kaosu beni çok yordu ki böyle yerler bana tatil beldesi gibi geliyor. Ege,
Efendim?
Mertcan abinle de buluştun. Ne diyorsun?
Vallahi çok güzeldi. İlk buluştuğumda Mertcan abiyi çok sevdim vallahi. Çok iyi kalpli birisi.
Aynen öyle. Çok güzel bir şey. Artık senin ilerlemeni, gelişmeni takip edecek. Ne dedi? Yazın geleceğiz buraya, basket açacağız burada. Senden birlikte eşleşecek. Bakalım kim yenecek.
Bir de yanımda sen olsan mis gibi olur. Yenilmek istemiyorum.
<laughs> Oğlum beni kazanan winner olarak bildiği için oğlumun yanında olacağım tabii ki. Biz yürümeye devam ediyoruz. Ege, maça geldik sonunda.
Efendim? Evet.
Şimdi iki takım da soyunmasına gitti. Son taktik işlerini yapacaklar. Ondan sonra gelip maç başlayacak. Sence kim yener? Merkez Efendi mi, Yalova mı?
Ya Yalova'ya geldiğimiz için ben Yalova'yı tutuyorum.
Tamam, ben de öyle. O zaman bakalım ne olacak.
I'm life wave, rolling hits and hills. Grind paved the path in details. Young one on the hooded veil. For every time gets the gale. Broken home on London streets. Spray cans echo beats and feats. Scarred hands holding beats and snakes. Terrorize my savage treats. Get the grip found the grind. Scar show struggles left behind. Let my music transcend unwind. Life waves breaking in your mind.
Bugünü sonlandırdık. Şimdi İstanbul'a doğru yola çıkacağız. Kazandık. Çok da güzel maçtı. Böyle çok güzeldi. Ben çok etkilendim. Basketbol mabedi burası. Senin için nasıl geçti bugün?
Valla ben bugün çok beğendim burayı. Hep burada kalmayı istiyorum.
Üstüne Yalova Belediyesi'nin de formasını kaptın.
Kanımız akıyor.
Kırmızı yeşil. İyi hadi bakalım. Taraftar mı kazandı burası?
Evet.
İyi bakalım. Şimdilik bu kadar bizden. Biz evimize doğru yola çıkıyoruz. İzlediyseniz bir abone gerekiyor.